Evet, Mersin'den bugüne kadar irili ufaklı 250'ye yakın hayvan sahiplendirildi. Ben burada emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Fakat bazı kişilerin bazı paylaşımlarını görüyorum ve üzülüyorum. Şimdi hayvansever olmak, bir başkasının yaptığını da alkışlamak, ona destek vermekten geçer. Çünkü biz çok azınlığız zaten hayvanlara yardım etmek isteyenler. Gerçekten hayvan severiz diye fotoğraf çektirip iki tane köpekle röportaj yapmak değil, sahanın içindeki insanlarla birebir çalışmak, işe yaramak bambaşka bir şey. Şimdi burada hepimiz birbirimize niye muhtacız onu söyleyelim. Çünkü kim olursa olsun hepimiz birlikte anılıyoruz dışarıya karşı. Bu bir. İkincisi mesela dernekler, STK'lar, orada saha adamları olmasa ben oradaki içerideki katliamı bilebilir miyim? Bilemem. Peki onlar beni Seren Hanım köpekleri vermiyorlar diye aramasalar, ben belediye başkanını veya işte belediyeyi arayıp bunun verilmesini sağlamak için çaba sarf edebilir miyim? Edemem çünkü bilgim yok. Ne oluyor? Bu tip durumlarda aşamadıkları vaziyetlerde orada ben görevi ele alıyorum. Benim görevim belediye başkanına ulaşmak, belediyeye ulaşmak, oradaki sizlerin, STK'ların, işte saha adamların, derneklerin oradaki çıkmazını bu tarafta çözmeye çalışmak. Benim görevim bu. Şimdi sahaya giden olmasa ben bunu bilemem. Ben o gün için orada sever gönüllüler olmasa içerideki katliamın ne olduğunu bilemeyiz. Dolayısıyla hepimiz birbirimizle bağlantılıyız. Şimdi ben daha senden daha fazla yaptım, ben senden daha fazla çalıştım. Bu tip şeylere girmeyin. Ayıp böyle bir şey. Şu an can derdine uğraşıyoruz. Ben bunu yapıyorsam sen de 5 nakil gönder. 100 tane çocuk için de sen çaba sarf et. Sen benim yaptığımla yapamadığımla uğraşacağına sen ne yapabiliyorsan ona bak. Yani bu insanların birbirleri arasındaki bu rekabeti bari bu hayvan severliğe taşımayın lütfen. Çünkü hepimiz şu anda bir olmak zorundayız. Hepimiz değerliyiz. Herkes değerli. O yüzden de bu hayvanları kurtarmak istiyorsak bu tip söylemlerden ve paylaşımlardan